Selam çok değerli takipçilerim. Bugün bildiğiniz gibi hem pazar hem de anneler günü. Anneler kendini anne olarak hisseden bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Rabbim evlatlarıyla güzel günler geçirmesini Rabbimden istiyorum. Anne gibi olan annelerin annelerini kutluyorum. Evlatlarının arkasında duran annelerin anneler gününü kutluyorum. Anneleri çocuklarıyla bir yuvada büyüyen annelerin annesinin anneler gününü kutluyorum. Çocukların arkasında durmayıp çocuklarını terk eden annelerin değil, merhametli annelerin, vicdanlı annelerin anneler gününü kutluyorum. Bir sokaktaki gezen hayvanların bile anneler gününü kutluyorum. Çünkü yavrularına o kadar güzel sahip çıkıyorlar ki eline uzatamazsın. Onların anneler gününü kutluyorum. Bir tavuğun altına yumurta koyuyorsun, daha cülük çıkmadan yumurtasını vermemek için sana tepki veren tavuğun bile anneler gününü kutluyorum. Çünkü onlar anne. Çünkü onlar gerçek anne. Kendini anne hisseden herkesin anneler gününü kutluyorum. Lütfen evlatlarımıza sahip çıkalım. Evlatlarımızın arkasında olalım. Yavrularımıza buruk bir anneler günü geçirttirmeyelim. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.